Aylardır 7 Ekim'den bu yana İsrail'in saldırılarıyla ilgili, katliamlarıyla ilgili haberleri paylaşıyoruz. Orada Filistinlilere büyük bir suikast diyorum, soykırım gerçekleşiyor. Ancak bu kez bizi de ilgilendiren bir gelişme var ne yazık ki. İşgalcilerin hedefinde Yahudi yerleşimlere karşı protesto yürüyüşü düzenleyenler vardı. Katliamcılar kalabalığa kurşun yağdırdı ve maalesef o kurşunlar 26 yaşındaki Türk aktivist Ayşe Ezgi Eygi'nin başına isabet etti. Antalya nüfusuna kayıtlı Eygi tüm çabalara rağmen kurtarılamadı.
Ambulansla başlayan müdahale hastanede devam etti. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Antalyalı Türk aktivist Ayşenur Ezgi Eygi henüz 26 yaşındaydı. Filistinli çiftçileri koruma kampanyası kapsamında Uluslararası Dayanışma Hareketi ISM'de gönüllü olarak çalışıyordu.
Then how many more have to die?
ABD vatandaşlığı da bulunan genç kız Batı Şeria'da yasa dışı Yahudi yerleşimcilere karşı düzenlenen haftalık protesto yürüyüşüne katıldı. Betiya kasabasında İsrail zulmüyle karşılaştı. Katliamcılar hedef gözetmeden protestocuların üzerine ateş açtı. Kurşunların biri Ayşe Ezgi'nin başına isabet etti.
ما انتبهتش منيح على الحكي.
Sağlık ekipleri olay yerine geldi. İlk müdahale ambulansta yapıldı. Türk aktivist hastaneye yetiştirildi. Fakat durumu ağırdı ve çok kan kaybetmişti. Doktorların çabası onu hayatta tutmaya yetmedi.
Then how many more have to die?
Diğer aktivist arkadaşları da hastaneye geldi. Ölüm haberini alınca gözyaşlarına boğuldular.
ما انتبهتش منيح على.
Dışişleri Bakanlığı Ayşenur Ezgi Eygi'nin Batı Şeria'da İsrail'in açtığı ateş sonucu hayatını kaybetmesi üzerine yazılı açıklama yaptı. Bakanlık bu cinayeti lanetliyoruz ifadesini kullandı. Netanyahu hükümeti tarafından işlenen bu cinayeti lanetliyoruz. İsrail, Filistinlilerin yardımına koşan ve soykırıma karşı barışçıl mücadele veren herkesi yıldırmaya çalışmaktadır. Bu şiddet politikası sonuç vermeyecektir. İnsanlığa karşı suç işleyen İsrail makamları ve onları kayıtsız şartsız destekleyenler uluslararası mahkemeler önünde mutlaka hesap vereceklerdir. Ayşe Ezgi Eygi, Filistin'de öldürülen 3. ISM gönüllüsü. İsrail ordusu 2003-2004 yıllarında aynı dayanışma hareketinde bulunan iki Amerikalı aktivisti katletmişti.